Var mı gelen? Görüntü yok. Arkadan var inen.
Var bir kişi yukarıda. Evet.
Oy şansa bak.
M4.
Şansa bak. Ne çıktı? Ne çıktı Allah için?
M416. Abi ilk defa hep Uzi geliyor bana hep.
Ben ne çıktı göstereyim sana. Çıkanı gördün.
Bir de ne geldi biliyor musun şimdi yanıma? AKM geldi.
Ne gel?
Hayattaki şansım şu an. AKM.
Ben
AKM'yi verebilirim isterseniz.
Oyunun bütün garezi bana.
bana da bir şey lazım ya.
Burada şey var.
Pompalım var sadece.
M416 var.
Location.
Şurada. Haydi.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Yokmuş.
Sal bana.
Nerede? Geldim.
AKM'yi verebilirim.
Sen al abi, tamam.
Al. Al, al, al. Ben buradan ayarlarım şeyler.
Al al.
Yani bir kişi var zaten yine hemen.
Al.
Ama göremem nereye indiğini.
Karşıda ha gördüm.
Skarel çektim.
M4 neredeydi ya? Bulamadım.
Yok yok abi yanlış görmüşüm de istersen AKM'yi verebilirim.
Allah seni alsın, Allah senin belanı versin.
Nerede?
Karşıda 3-4 kişi var şurada.
Evet adam var.
Geldim.
Musa sakin.
Şuraya bir şey atsanız ya.
Ama arkamdan da sıkmazsın be.
Görme atsana.
Burada yok. Boş.
Evet gördüm tamam. Gördüm burada. Sarı evde. Sarı evde.
Bu giriyor ya. Çık. Bomba atıyor. Abi geldim girdim.
Ben atıyorum. Peki bombanı salak gibi dışarı düşmesi.
Biraz yedi o. Biraz yedi o.
Abi bizdenmiş. Girdim abi ben.
Burada kanka. Evet.
Helal. Abi
Elinize sağlık beyler.
karşıda gelenler var.
Yön ver.
Burada.
Gördüm.
Marked a location.
Ay.
Aydın'ı bitirdim. Diğeri kaçıyor.
Bir kişi var. Nerede?
Düştü. Arkada bir kişi var burada.
Tamam aldım ben onu.
Botçuk.
Aldım. Boçuk değil.
Abi biri sıkıyor, güzel sıkıyor. Abi kit olan var mı?
Şurada kanka. Şunun arkasında. Önüne sis atıyorum, dikkat et.
Helal.
Yallah lobi. Al.
Tamam tamam. Alırım alırım bulurum silah.
Abi AKM istersen salarım.
Tamam.
Scar var burada. Mini var. Ha. Oy ölüyordum.
Tutayın abi onu.
Hadi akalım ya aşağı doğru.
Geliyorum.
Neredeydi adamlar? Ben hepsini de attım.
İki kişi geliyor. Musa önüne iki kişi geliyor.
Neredeler?
Watch out! Marked a location.
Evet abi.
Helal, bir kişi daha var yatıyor önünde.
Ay. Yatıyor abi şurada.
Alırsın. Ses yapma. Alır alır ses yapma.
Tamam. Helal sana.
Bakayım ödüm koptu.
Hani havada düşerken gördüm adamları.
Ben solumda sandım.
Ben de arkada sandım, arkaya döndüm.
Havada düşerken gördüm adamların geldiğini.
Geliyorum size doğru.
Kastı kesin dolu buralar. Toki. Aa, adam gördüm, adam gördüm.
Adamlar geliyor.
Nereden geliyor? Konum.
Hangar önünden.
Biri bayıldı.
Oğlum o kadar damage attım adam ölmedi ya lan.
Ben sprey attım direkt buradan.
Oğlum adamlar deyince 4 kişi sandım ya. Korka korka gidiyorum adama.
<laughs> Abi kasıyor yavaştan bende. Ha,
Yavaştan oyunum takılıyor lan bileyim ben.
School'da var. Sizi bekliyor.
8x takabileceğiniz bir silahınız varsa vereyim.
Var bende. Mini.
Al kanka 8'i. Aldım buraya.
Eyvallah. Şuraya 4 bıraktım.
Vallahi.
Araç araç.
Nerede? Sıkıyor. Ay. Şansına balına ya.
O adamlar nerede?
Aracı patlat. Ha, patlamış zaten.
Ha, helal olsun.
Helal. Bana
Bir araçta gelecek tok takılıyor.
Oo, burada 6x var 2 tane.
skull atıyor. Kar aldım.
Bence M4 alayım ya.
4 burada var kanka istiyorsan.
Mermi lazım da.
Beyler Çukur'a doğru yaklaşıyorum.
Tamam.
Sukunun arkasını çatışıyorlar.
Aynen.
Marked a location.
Sesi kim attı? Bizden mi?
Ben.
Tamamdır.
Öyle mi?
Araç fight'ı var Musa. Araç fight'ı var orada.
Evet,
Yo hayır, ne araç var ya.
bir şey atıyorum. Atayım mı?
Bak yön değiştiriyor sürekli. Araç fight'ı var.
Yukarıda şeyde
Bekle.
Yani adamı karşımızda. Rozo Tepe, Rozo Tepe.
Al bunu.
Marked a location.
Nasıl?
Şurada bir yerdeydi galiba.
Yedi bir tane. Kaçtı.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
Ha.
Gördüm kaçıyor. Basalım mı?
Bas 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 bas.
Kanka önümüzde kaya var. Nerede bu?
Kaya boş, kaya boş. Kaçtı yukarı. Adamlar koştu.
Aynen iki kişi onlar. Sis attı yana. Ay beni bayılttı.
Gördünüz.
Ya abi hep ben ölüyorum burada.
Geri açıldım. Çok baygın var.
Onlarda da var, baygını var bir tane.
Aynen.
Yılan yap kendini. <laughs> Musa abinin gelişe bak.
Fatih'e koş direkt.
Ben hemen sisleyeceğim burayı.
Bayılttım kanka da elektrik beni bayıltacaktı ya.
Kanka bekle.
Sen git, ben abi kaldıracağım onu.
Hadi kaldır.
Fatih sen beni al. Fatih beni al. Fatih beni al.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Aldım aldım, rahat ol.
Temiz kanka.
Hep arada ben gidiyorum ya.
Bulutlarda var.
Karşıda drop var.
Kesin.
Marked a location.
Tokyo'da olmasın adam.
Yok, boş gözüküyor ya. Önümüzde şey atıyorum.
Bende de toplam 19 filmimiz var. Bende 5 var.
Adam var, adam var. Evde adam var.
Adamlar önümüzde.
Nerede?
İndi. Biri indi bizden.
Farkındayım.
Abi adam atlayacağız sanatım o yüzden.
3 numara önde. Bekle atıyorum.
At. Evin içinde gördüm. Bombam var. Dikkat edin, bombam var. Attım, bomba attım.
Tamam.
Ay.
Tamam.
İndi.
Tek kişi miymiş?
Araç geldi.
Araç geldi evet.
What the fuck? Karşıda drop var.
Oyun takıldı. Win geldi zannettim.
Marked a location.
Araç mı var?
Yok.
Motor var değil mi? Ben bir keşife çıkayım.
Abi.
Drop düşmüş yanımıza.
Aha.
Drop'u alalım.
He.
Büyük ihtimal çok ileride.
Ya yerimiz iyi değil ya, aracı atlayın.
Oo.
Ha, gördüm.
Adam var önümüzde.
Abi ben aracı binmeden geliyorum.
Nerede? Adam nerede?
Yere yattı.
Gördüm.
Atıyorum ileri bir tane şey. Attım.
Bana bomba attı.
Nerede yön verin?
Ben de attım ona.
Helal bize.
Oy 5 GGVP. Ellerinize sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel, eğlenceli bir maç oldu. Bu tarz içeriklerin, maçların devamı gelmesi isterseniz de kanala abone olup bildirim açabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.